Hardware Plus'tan herkese selamlar. Ben Eren İmdat. Bu videoda sizlere Redmi Note on beş Pro Plus beş G'yi anlatacağım. Daha öncesinde dört cihazı sizlere anlatmıştım. O bir hands-on gibi, böyle ilk bakış gibiydi ama şimdi ise detaylı bir şekilde sizlere Redmi Note on beş Pro Plus beş G'yi inceleyeceğim. Bakalım fiyatını ediyor mu, özellikleri fiyatını karşılıyor mu? Hep beraber karar vereceğiz. Hadi gelin detaylı bir şekilde inceleyelim. Her zaman olduğu gibi tasarım kısmıyla telefonu incelemeye başlayalım. Özellikle elimdeki mocha kahverengi olan versiyonu benim inanılmaz hoşuma gitti. Evet, diğer renkleri de bulunuyor ama bir Redmi Note on beş Pro Plus beş G alacaksam da kesinlikle bu arkası suni deri görünümlü olanı alırdım. Yani mocha rengini alırdım diye söyleyeyim. Ama bunun haricinde iki farklı renk daha bulunuyor. Bir tanesi siyah renkli, diğeri ise mavi renkli. Ama üç telefonu da böyle yan yana koyduktan sonra kesinlikle beni al beni al diye bu renk bağırıyor arkadaşlar. O yüzden sizlere de eğer bir Redmi Note on beş Pro Plus beş G alacaksanız da kesinlikle bu rengi sizlere öneriyorum. Peki bunun haricinde başka neler var, ondan başlayalım. Şimdi elinize aldığınızda bu telefonun önceki nesle göre, yani Redmi Note on dört Pro Plus beş G'ye nazaran biraz daha genişlediğini hissediyorsunuz ki zaten ekran tasarım formu da tamamen değişmiş durumda. Çünkü orada iki taraftan kavis vardı. Şimdi ise dört taraftan da kavis bulunuyor. Yani iki buçuk D cam dediğimiz tasarım burada yer alıyor. Elinize aldıktan sonra o tasarım farkını net bir şekilde hissedebiliyorsunuz ve kaydırma hareketlerini, parmak hareketlerini çok daha rahat bir şekilde yapabildiğinizi hemen fark ediyorsunuz. Bu arada boyut ve ağırlık kısmında bu renkle beraber, yani kahverengiyle arkası suni deri olan versiyonla diğerleri arasında biraz farklar bulunuyor. Göz attığımızda normal versiyonlar sekiz nokta on dokuz milimetre kalınlığında, iki yüz yedi gram ağırlığında. Elimdeki mocha rengi ise sekiz nokta kırk yedi milimetre kalınlığında, iki yüz sekiz gram ağırlığında. Arada ufak tefek fark bulunuyor ama dediğim gibi kesinlikle bu versiyonu tercih ederdim. Şimdi Xiaomi'nin Redmi için, Redmi Note on beş serisi için dediği bir şey var. Üzerine çok durduğu bir şey var. O da Redmi Titan dayanıklılığı. Buradaki Redmi Titan dayanıklılığını üç başlık olarak ayırmıştım ben. Bir tanesi tasarımdaki malzeme kalitesinin sağlamlığı, ikincisi suya karşı olan dayanıklılığı, üçüncüsü ise bataryanın dayanıklılığından bahsetmiştim. Böylece üç başlıkta paketlemiştim sizlere Redmi Titan dayanıklılığını. Şimdi tasarım anlamında evet metal kasası yok, plastik bir kasası bulunuyor ama iç taraftaki komponentlerde güçlendirilmiş plastik bulunuyor. Hem dış kasası gerçekten sağlam, yani düşme testlerini yaptığımızda bile herhangi bir şey olmadı. Hem de ben burada telefonu elime aldığımda kaliteli bir telefon hissini bana uyandırıyor. Ne kadar plastik kasayla olsa bile, bunu söyleyeyim sizlere. Henüz Redmi serisinde metal kasaya geçilmedi ama dediğim gibi elinize aldığınızda o kalite hissiyatını üst seviyeye çekmeyi başarmış Xiaomi tarafı.
Bu yüzden de bu telefonu alacaklar varsa da premium bir telefon ellerinde tuttuklarını net bir şekilde hissedecekler. Peki Redmi Titan dayanıklılığını vurgu yapan şeylerin başında ne geliyor? Tabii ki bence I P altmış sekiz sertifikası geliyor. Buradaki I P altmış sekiz sertifikası suya ve tozlara karşı bir dayanıklılık gösteriyor bildiğiniz gibi. Buradaki sertifikayı da birçok onaydan geçirerek aldıklarını söyleyeyim. Hem TÜV'den aldıkları sertifikayla hem de S G S'den aldıkları sertifikayla beraber burada iki buçuk metreden düşmeye karşı dayanıklı olduğunu bizlere kanıtlamış oldular ki dediğim gibi gerçekten sağlam bir cihazdan bahsetmiş de oluyoruz. Bunun haricinde bir de şöyle bir şey bulunuyor. Su geçirmezlik ve dayanıklılık testlerinin birleşimini de bir tablo halinde bizlere verdiler. Zaten kendi sitelerini açarsanız ki zaten ben de sizlerle ekran görüntüsünü paylaşacağım. Ne kadar fazla testten geçtiğini bu cihazın da oradan gözlemleyebilirsiniz. Yani metal kasa olmamasına rağmen bu kadar sağlam olan telefonda şu anda piyasada az arkadaşlar. Redmi Note on beş Pro Plus beş G'de onlardan bir tanesi. Yani tasarım anlamında güzel bir telefon arıyorsanız ve bunun yanında sağlamlığı da iyi olsun diyorsanız da Redmi Note on beş Pro Plus beş G aradığınız cihazlardan bir tanesi olabilir. Şimdi gelelim ekran tarafına. Ekran tarafında bence bir amiral gemisi gibi davranmaya başlıyor. Çünkü kocaman bir ekran var. Dediğim gibi dört tarafından kavisli yapıda olması, ince ekran çerçevelerine sahip olması bu telefona karşıdan baktığınızda bir Redmi cihazı değil de sanki Xiaomi'nin ana cihazlarından bir tanesiymiş gibi, amiral gemi cihazıymış gibi davranıyor. Çünkü ekran dediğim gibi kocaman altı nokta seksen üç inçlik bir ekran bulunuyor. AMOLED panel kullanıyor. Buradaki ekranın çözünürlüğü ise bir buçuk K yani Crystal Resolution olarak geçiyor. Tam olarak da iki bin yedi yüz yetmiş iki bin iki yüz seksen pikseli bizlere gösterebiliyor. dört yüz kırk yedi P P I'de tekabül ettiğini de söyleyeyim sizlere. yüz yirmi hertz'imiz burada var ama tabii ki L T P O falan beklemeyin. Normal standart bir yüz yirmi hertz var. Sizler bunu otomatiğe çektiğinizde kendisi otuz ile yüz yirmi arasında değişkenlik gösterebiliyor arkadaşlar. Bunu da aklınızın köşesinden çıkarmayın derim. Buradaki ekranda başka ne gibi özellikler var? Göz attığımızda altmış sekiz milyar renk desteği bulunuyor ki zaten Xiaomi cihazlarda buna çok fazla aşinayız. Yani ekran on iki bit renk doygunluğuna sahip olan bir ekrandan bahsetmiş oluyorum. Ayrıca parlaklık tarafında yine bir amiral gemi gibi davranabiliyor. Çünkü üç bin iki yüz nit maksimum parlaklığa kadar çıkabiliyor. O da tabii ki H D R içeriklerde, yani ekranın belirli alanında üç bin iki yüz nit maksimum parlaklığa kadar çıkabiliyor. Hep böyle markalar vurgu yapar ya, parlaklığını işte beş binler altı binler falan gibisinden, o ekranın belirli bir kısmında olan parlaklığı olduğunu da söylemek gerekiyor. Ha, H D R'dan bahsetmişken şundan da bahsedeyim. Bu telefonda H D R on Plus desteğiyle beraber Dolby Vision desteği de bulunuyor arkadaşlar. Yani izleyeceğiniz platformdaki içeriklerde H D R on Plus ve Dolby Vision varsa tam kalite, tam çözünürlük olarak da Redmi Note on beş Pro Plus beş G'de bunları deneyimleyebiliyorsunuz. Bu da gerçekten güzel bir özellik. Ama bu kadar özellik var, göz sağlığımızı koruyor mu diye soranlar varsa kesinlikle koruyor. Baştan bunu söyleyeyim. Çünkü burada aldıkları sertifikalarla yine sizlerin göz rahatlığını korumuş oluyorlar. Başta burada TÜV'den aldığı sertifikalar var ki zaten Xiaomi telefonun neredeyse tamamı bu sertifikaları almış durumda. İşte sirkadyen ritim dostu sertifikası bulunuyor, titreşimsiz sertifikası bulunuyor. Burada farklı farklı sertifikaları almış durumda. Bir de şöyle bir şey daha var.
Titreşimsizden bahsetmişken de üç bin sekiz yüz kırk hertzlik P W M karartmasından da bahsetmem gerekiyor. Yani sizin göremediğiniz ama kamera altında yakalanabilen o ince çizgiler, o ince siyah çizgiler, barlar şu anda bu telefonda inanılmaz hızlı bir şekilde hareket ediyor. Gözleriniz bunu yakalayamadığı için de yorulmuyor gözleriniz açıkçası. Yani göz sağlığını da koruyan bir ekrandan bahsetmiş de oluyorum. Buradaki telefonun belki de en güzel ekran özelliklerinden bir tanesi ise koruma tarafı. Zaten Redmi Titan dayanıklı demiştim ya, burada üzerinde olan koruma ise Gorilla Glass Victus iki arkadaşlar. Yani Gorilla Glass iki olduktan sonra bir problem olacağını düşünmüyorum ama Gorilla Glass iki olduktan sonra kırılmayacağında bir garantisi yok. Sizler öyle bir açıdan düşürürsünüz ki telefon yine kırılabilir, çatlayabilir ama gönül kesinlikle bunu istemez arkadaşlar. Yani sonuç olarak ekran tarafını topladığımızda çok güzel bir ekranla beraber oluyorsunuz. Aynı tasarımda olduğu gibi. Şimdi gelin biraz da performans tarafından bahsetmeye. Redmi serisinin, Note serisinin en tepesi olunca insan biraz daha performansının yüksek olmasını bekliyor. En azından benim beklediğimi söyleyebilirim. Çünkü bu telefonun içerisinde Snapdragon yedi S Gen dört işlemcisi bulunuyor. Keşke S takısı olmadan direkt olarak yedi Gen dört olsaydı performansı bir çıt daha yukarıda olacaktı ki şu anda günümüzde bu işlemciyi kullanan ve aynı segmenti paylaştıklarını düşündüğüm cihazlar var. Mesela Oppo Reno on dört bu segmente giriyor ve onda yedi Gen dört işlemci var. Metal kasası falan bulunuyor ama bu telefonda işte metal kasa bulunmuyor. Bir de yedi S Gen dördü kullanıyor. Yani performansı biraz kısılmış olan versiyonu kullanıyor. Ha, bitiyor mu bunda? Tabii ki bitmiyor. Bir de en büyük eksisi, benim şu anda gördüğüm eksisi, bu telefon bu serinin en üst versiyonu olmasına rağmen sekize iki yüz elli altılık versiyonuna şu anda sadece alabiliyorsunuz. Biz Xiaomi yetkililerine sorduğumuzda bu cihazın üst versiyonu gelecek mi diye sorduğumuzda kemküm ettiler biraz. Çünkü fiyatının geldiği zaman çok fazla olacağını düşündükleri için ilk etapta getirmemeyi planlamışlar. Benim anladığım bu şekildeydi. O yüzden şu anda en büyük eksisi sekize iki yüz elli altı olarak gelmiş olması. E bir de buradaki RAM ve depolamanın hızı da çok önemli. L P D D R dört X'de U F S iki nokta iki kullanıyor ki bu cihazda bunun da biraz artması gerekiyordu. En azından U F S üç nokta biri görmemiz gerekiyordu ki U F S iki nokta ikiye göre çok daha hızlı okuma yazması olacaktı. Yani telefon biraz daha performansı biraz daha sorunsuz çalışacaktı. Ama şu anda bu telefonu alacak olanlar buna çok dikkat etsin. Eğer ben buna çok fazla dikkat etmiyorum diyenler varsa da sizler bu telefonu gönül rahatlığıyla alabilirsiniz arkadaşlar. Peki bu işlemciye ek olarak grafik tarafında neler var? Adreno sekiz yüz on grafik birimi içerisinde yer alıyor. Oyun konusunda bu telefon nasıl diye soranlar varsa da yani Snapdragon yedi S Gen dörtten beklediğiniz performans sizlere verecektir ama fazlasını da vaat etmeyecektir. Onu söyleyeyim. Yani P U B G oynayacağım ben, yüksek F P S'lerde oynar mıyım? Evet, oynarsın, altmış F P S ve yukarısında izin verdiği sürece oynamaya çalışırsın. Ama bunu stabil bir şekilde koruyabilir mi? Onu uzun vadede bakmak gerekiyor. Şu anda ben bir haftadan beri cihazı kullanıyorum ve performans konusunda ne kadar sıkıntı yaşamasam da uzun kullanım testinde bir bakmak istiyorum. Acaba aynı performansı yine devam ettirebiliyor mu diye. Peki telefon ısınıyor mu? Benim kullanımlarıma göre çok fazla ısındığını ben hissetmedim. Çünkü içerisinde bir soğutma sistemi de bulunuyor. Xiaomi Ice Loop soğutma sistemi içerisinde yer alıyor. Buradaki soğutma sistemi beş bin iki yüz milimetre kare olduğunu söylüyor Xiaomi tarafı. Yani ben ısınmayı hissetmedim ki zaten şöyle bir şey daha var. Telefonun performansı aman aman yüksek olmadığı için telefonu çok fazla yoramıyorsunuz da. Bu yüzden de telefon çok fazla ısınmadığını da söylemek gerekiyor. sekiz gigabayt RAM ve iki yüz elli altı gigabayt depolamayla beraber sentetik test sonuçlarında ne gibi skorlar alıyor onlara da bakmak istedim ki sizlerin de kafanızda performans tarafında bir soru işareti kalmasın diye. Antutu'ya göz attığımızda bir milyon elli dört bin altı yüz kırk altı puan almayı başardı. P C Mark'ın performans testinden on dört bin beş yüz dört puan, Geekbench altıdan tekli çekirdekte bin iki yüz yirmi dört, çoklu çekirdekten üç bin iki yüz otuz beş puan almayı başardı. Geekbench G P U'da OpenCL olarak yaptığımda üç bin altı yüz iki, Vulkan olarak dört bin yedi yüz seksen sekiz. üç D Mark'a geçtiğimizde Sinomite Light testinde tabii ki de çok güçlü bir performans sergileyemiyor. Çünkü işlemcisi o kadar güçlü değil. Burada da dört yüz beş puan alırken üç F P S'lik bir skora ulaşıyor. Stres testini yaptığımda stres testinde ne kadar başarılı sayılsa da dediğim gibi işlemci çok güçlü olmadığı için yapabileceğinin maksimumuna ulaşıyor ve yüzde doksan sekizlik bir stabiliteye ulaşıyor. Sonrasında Wildlife Extreme yaptığımda bin yüz on beş aldı. altı nokta altmış sekiz F P S ulaştı. Bunun stres testinden yüzde doksan dokuz nokta altı aldı. Normal olarak Wildlife yaptığımda zaten skorlar yükseliyor. dört bin iki yüz altmış dört puan alırken yirmi beş nokta elli dört F P S'e ulaştı. Bir de bunun stres testinden de yüzde doksan sekiz virgül yedilik bir performansı bizlere sağlamış oldu. Yani sizlerin de anlayacağı üzere testlerin zorluğu aşağı doğru inmeye başladıkça puanlar yukarı doğru çıkmaya başlıyor. Yani sizler bu telefonu kullanmak istediğinizde, çok yüksek performans istediğinizde bu telefon kimi noktalarda ihtiyacınızı karşılamayacaktır arkadaşlar. Ona göre bir telefon olduğunu da söylemem gerekiyor. Ama onun haricinde günlük kullanım olsun, sosyal medyada kullanmak olsun, fotoğraf çekiyorum, fotoğraflarımı paylaşıyorum, iki üç oyun oynuyorum, video izliyorum dediğinizde bu telefonda herhangi bir problem yaşamayacaksınız. Peki yazılım tarafında problemler var mı? Şu anda bu telefonun içerisinde Android on beş tabanlı HyperOS iki bulunuyor. HyperOS iki evet eski kalmaya başladı çünkü HyperOS üçü gördük. Android on altı hali hazırda kurulu telefonlar bile bulunuyor kutudan çıkarttığınızda. Ama bu telefonda Android on beş ve HyperOS iki bulunuyor arkadaşlar. Ama güncelleme kısmı gayet güzel çünkü altı senelik bir güncelleme takvimine sahip olacak Redmi Note on beş Pro Plus beş G modeli. Bu da demek oluyor ki beş tane büyük Android güncellemesi ve altı yıl boyunca da güvenlik yamalarında alacak bir telefon kendisi. O yüzden güncellemeleri ne kadar sık alacak, bu telefon güncelleme alacak mı, güncel kalacak mı sorularına da bu şekilde cevabımı vermiş olabilirim. Ben herhangi bir problem yaşamadım. En azından elimdeki versiyonda reklam problemi yaşamadım. Kimi zaman Get Apps uygulamalarından böyle öneriler geliyor. Onları da hemen kaydırıp kapatıyorum ama onun haricinde uygulamalarda herhangi bir reklamla karşılaşmadım da söyleyeyim. Şimdi gelelim kamera tarafına. Kamera tarafında arkada böyle dört tane kamera varmış gibi gözüküyor ki siz de zaten detaylarda çok net bir şekilde göreceksiniz. Burada sadece iki tane kamera yer alıyor. Eskiden üçüncü kamerası hep böyle makro kamerası olurdu, iki megapiksellik falan. İyi ki onları bıraktı Xiaomi tarafı. Şimdi ise bir tane ana kamera, bir de geniş açı kamerasıyla ikili bir kombinasyon oluşturuyor. Bir de ön tarafta yine ön kameramızda yer alıyor. Ama güzel olan noktası şu: geçen sene de iki yüz megapiksellik kamera vardı. Şimdi de iki yüz megapiksellik bir kamera var ama sensör tamamen değişmiş durumda. Burada Samsung'un bir sensörünü kullanıyorlar ve ISOCELL H P E sensörünü kullanıyorlar.
Buradaki sensör kimi amiral gemilerinin de ana sensörü, hatta telefoto kamerasına, yani periskop telefoto kamerasına kullanılan sensör, yani kaliteli bir sensör olduğunu söylemek gerekiyor. Buradaki sensör f bir nokta yedi diyafram açıklığında hem de O I S'i destekliyor ve sensör içerisinden zoom'u da destekliyor. iki x'te olsun dört x'te olsun burada optik yakınlaştırma yapabiliyor. Tabii ki iki x'te optik, dört x'te hibrit yapabiliyor ama yapay zekanın desteğiyle fotoğrafı biraz daha keskin, biraz daha net hale getiriyor. Onun haricinde bir de geniş açı kamerası var. sekiz megapiksel çözünürlüğünde burada da OmniVision bir sensör kullanıyor. Yani burada iki yüze sekiz kombinasyonu biraz komik kaçıyor tabii ki ama şimdi bütçe odaklı bir cihaz baktığınızda evet böyle komik sensör boyutları görebiliyorsun ama fiyatına oranla baktığımızda daha iyi olmalı bana dedirttirdi. Hem ana kamera sonuçları hem de aslında ultra geniş açı kameranın performansını beğendim. Özellikle ana kamerayı, ama daha iyi olması gerekiyor mu? Kesinlikle daha iyi olması gerekiyor. Bir de şundan bahsedeyim, kamera tarafında ana kamera dedim ya, burada sensör içerisinden zoom yapabiliyorsunuz. Burada aslında baktığınızda yirmi üç milimetrede başlıyorsunuz zoom yapmaya. Yani ana kamera bir x'e geldiğinizde yirmi üç milimetre, ana kamera bir kez daha bastığınızda yirmi sekiz milimetre, sonrasında otuz beş milimetreye geçiyorsunuz. Hala optik zoom'dasınız ve sonrasında iki x'e geçtiğinizde kırk altı milimetreye geçiyorsunuz. dört x'e geldiğinizde ise doksan altı milimetrede fotoğraflar çekme imkanı sizlere tanıyor. Yani Xiaomi'nin dediğine göre bir lens beş odak uzaklığı sadece bir kameranın içerisinde yer alıyor. Yani beşli bir kamera paketi gibi davranabiliyor diyor Xiaomi tarafı. Ama bunu iki x'e kadar normal yaptığını, sonrasında dediğim gibi hibrit bir şekilde yaptığını da söylemek gerekiyor. Video tarafında seçeneklerde neler var onları da kontrol ettiğimde dört K'da otuz F P S videolar çekebiliyorsunuz. Evet, O I S işini iyi yapmaya da çalışıyor bu arada. Ama dört K otuz çekimi sadece ana kamera üzerinde yapabiliyorsunuz. Ben geniş açı video çekmek istiyorum dediğinizde ise çözünürlüğünüzü bin seksene otuza düşürüyor arkadaşlar. Burada da bir eksi noktası olduğunu düşünüyorum ben. Geniş açı kamerası zaten sekiz megapiksel, yani çözünürlüğü küçük, sensör boyutu da küçük olduğu için dört K altmışları bırakıyorum. dört K otuz F P S çekim desteğine de maalesef ki sahip değil arkadaşlar. Ama ben akıcı görüntü çekmek istiyorum derseniz de ana kamera üzerinde bin seksene altmış F P S videolar çekebiliyorsunuz. Lensler arası geçişlere de burada izin vermiyor. Yani geniş açı kamerasına maalesef ki geçemiyorsunuz. Ben sıfır nokta altı x'te bin seksene altmış F P S video direkt başlatabilir miyim diyenler varsa yine hayır. Çünkü yine burada kendisi otomatik olarak bin seksen otuz F P S'e alıyor. Ön tarafa geldiğimizde ise otuz iki megapiksellik bir kamera bulunuyor. Evet, burada bence yeterli performansı bizlere sağlayabiliyor. f iki nokta iki diyafram açıklığında yine OmniVision'dan bir sensör kullanılıyor. Yeterli performans sağlıyor mu? Evet, sağlıyor. Video tarafında arka taraftaki kadar kuvvetli mi? Hayır, maalesef ki değil. Burada da maksimum olarak bin seksene altmış F P S videolar çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani buradaki bin seksen altmış F P S artık bir standart oldu. Hatta standardın altı da kalmaya başladı.
Burayı da bir güncellemesi gerekiyor Xiaomi tarafının, nasıl amiral gemilerinde yaptığı gibi. O yüzden bence kameralar vasatın biraz üstü, çok iyi değil ama çok da kötü değil. Ana kamerayla çekeceğiniz fotoğrafları hem ana kameranın bir x'inde, iki x'inde ve dört x'inde seveceğinizi ben düşünüyorum. Bakalım sizler benim çektiğim fotoğraflar hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Gelelim ses tarafına. Ses tarafında stereo hoparlör artık Xiaomi telefonların bir klasiği haline geldi. Yani Redmi cihazların geri segmentinde olsun, isterse de Xiaomi'nin en tepesinde on yedi Ultra olsun. Burada hepsinde stereo hoparlör sabit bir şekilde geliyor. Ses performansı bence gayet iyi. Zaten burada Dolby Atmos desteği de devam ediyor. Yani sesler segmentine göre baktığımızda gayet iyi olduğunu düşünüyorum. Bu telefonun bir diğer Redmi Titan özelliğine geliyorum, yani dayanıklılık tarafında. O da batarya noktası. Gerçekten de deneyimlediğimde çok iyi bir bataryası olduğunu ben fark ettim. Bunu tabii ki deneyimleyerek söylüyorum sizlere. Normal bir kullanım yaptığınızda, yani sosyal medya kullanımları, video izleme, fotoğraf çekme, sonrasında oyun kullanımı yaptığınızda da bataryanın iyi bir batarya olduğunu anlıyorsunuz. Çünkü zaten kocaman bir batarya var. altı bin beş yüz miliamperlik bir batarya var. Bunun yüzde onu silikon bazlı olduğunu söyleyeyim ki zaten toplam pakete baktığımızda Xiaomi tarafı da böyle diyor. Yani silikon bazlı bir batarya, yani silikon karbon bir batarya olduğunu söylüyorlar bizlere. Ki zaten silikon karbon batarya olmasaydı şu gövdeye o bataryayı sığdıramazlardı arkadaşlar. O yüzden de altı bin beş yüz miliamper batarya şu anda Redmi Note on beş Pro Plus'ın içerisinde yer alıyor. Peki bu batarya ne kadar iyi gidiyor? Dediğim gibi günlük kullanım yaptığınızda, oyun oynadığınızda iyi bir şekilde gidiyor ki zaten ben bunu destekleyecek testlerde yapıyorum bildiğiniz gibi. Burada P C Mark testini yaptığımda batarya skoru yaklaşık olarak on yedi saat kırk dört dakika, yani çok çok iyi bir skor aldı yani benim diğer cihazlarla kıyasladığımda. O yüzden de iyi bir bataryaya sahip olan telefon arıyorsanız da Redmi Note on beş Pro Plus beş G modeli altı bin beş yüz miliamper bataryasıyla sizlere normal bir kullanımda bir buçuk günü net bir şekilde vaat ediyor. Bunu bu şekilde söyleyebilirim ama ayrı bir oyun performansı testi de yapmak istiyorum. Acaba oyunlarda ne kadar hızlı bir şekilde ilerliyor diye bunu da görmek istiyorum. Ama batarya ne kadar yavaş yavaş aşağı inse de bir anda zırt diye de dolabiliyor. Bunu neden söylüyorum? Çünkü hem kutu içerisinde bir şarj aleti bulunuyor ve buradaki şarj aleti yüz watt gücünde. Yani yüz watt hiper şarj ile beraber altı bin beş yüz miliamper kombinasyonu buluşunca çok iyi bir batarya ortaya çıkıyor. En azından benim deneyimlerime göre batarya kapasitesi çok çok büyük. yüz wattla hızlı bir şekilde şarj olabiliyor. Evet, neden yüz yirmi wattı bıraktılar ben de bilmiyorum. Çünkü yüz yirmi wattla yüz watt arasında illaki bir fark olacaktır. Özellikle bataryada böyle bir sıçrayış olduktan sonra yüz watt yerine yüz yirmi watt kullanılmış olsaydı daha iyi olur diye kendi kendimi düşündüm. Çünkü beş bin miliamper batarya yüz yirmi wattla buluşunca on dokuz dakika gibi bir skor elde ediyorduk şarj olma konusunda. Şimdi ise ben şarj ettiğimde böyle altı bin beş yüz miliamper batarya yüz wattla şarj olunca yaklaşık olarak böyle otuz beş kırk dakika civarında tamamen dolabiliyor arkadaşlar. Tabii ki bunu ayarlardan hızlı şarjı aktif ettiğinizde yapıyor. Yoksa biraz da sürecektir şarj olması. Bunu da söylemeden geçmeyeyim. Ha, batarya özellikleri bitiyor mu? Tabii ki bitmiyor. Göz attığımızda burada yirmi iki nokta beş watt gücünde ters kablolu şarjı da destekliyor. Yani mesela kablosuz kulaklığınızın şarjı bitmiştir. Hemen bir kablo aracılığıyla hızlı bir şekilde kulaklığınızı şarj edebiliyorsunuz. Ya da arkadaşınızın şarjı azaldı. Telefonunuzu powerbank görevini üstlendirebiliyorsunuz. Bu da güzel özelliklerden bir tanesi. Bir de dayanıklılık tarafında şöyle bir şey var. Bunun da onayını almış Xiaomi tarafı. TÜV'den yani sütten de bin altı yüz şarj döngüsünde bile yüzde seksen batarya ömründe kaldıklarını söylüyorlar. Yani bu da çok çok iddialı oldu anlamına geliyor. Yani batarya konusu bu telefonun en iyi olduğu yanlardan bir tanesi olduğunu da söylemek gerekiyor. Ağ bağlantıları zaten çok çok güncel. Burada Wi-Fi altı ile beraber Bluetooth beş nokta dört desteği var. N F C'si var, beş G'si var derken de bence gayet sorunsuz bir kullanıma elverişli olacaktır. Özellikle bir Nisan iki bin yirmi altı sonrasında beş G'de açılınca bu telefonda da hızlı internette de kavuşmuş olacaksınız arkadaşlar. Ha bir de şöyle bir özelliği var. Bunu deneyimlemek istiyorum açıkçası. Ama Türkiye'de bu özellik açık mı emin değilim. Xiaomi yetkililerine soracağım ve bunu öğreneceğim. Burada çevrim dışı bir şekilde Xiaomi cihazlar arasında etkileşimde yapabiliyor. Yani görüşme de yapabiliyorsunuz. Burada çevrim dışı iletişimle beraber bir nokta üç kilometreye kadar cihazları konuşturabiliyorsunuz. Yani arama yapabiliyorsunuz. Ama dediğim gibi sadece bu özelliği destekleyen Xiaomi cihazlar arasında, ama bunu da bir denemesini yapacağım. Eğer ülkemizde de çalışıyorsa çok çok iddialı bir özellik ve, ve şunu da belirtmek gerekiyor. Ülkemizin de bir deprem bölgesi olduğunu düşündüğümüzde Xiaomi cihazları olan arkadaşlar, aileler varsa da umarım böyle bir şey yaşamayız ama bu özellik hayat kurtarıcı bir özellik olarak da dikkat çekecektir arkadaşlar. Bunu da sizlere söyleyeyim. Peki son olarak fiyat tarafından bahsedelim artık. Yani burada bir zurnanın zırt dediği yerden bahsetmiş olalım. Şimdi fiyat tarafına geldiğimizde lansmanda açıklanan fiyat otuz iki bin dokuz yüz doksan dokuz liraydı ve sekiz iki yüz elli altılık versiyondu. O yüzden on ikiye beş yüz on ikilik versiyon gelse belki bu otuz beş değil de kırklara kadar varabilen bir fiyat olurdu diye ben düşünüyorum. Bu yüzden de getirmek istemediklerini de buradan anlayabiliyoruz ama keşke bu fiyatla on ikiye beş yüz on iki olsaydı belki kabul edilebilir bir fiyat olduğunu düşünecektim ama bana göre biraz pahalı çıktı arkadaşlar. Ben otuzun da altında bekliyordum ama maalesef ki otuz üç bin liralık bir fiyat etiketi görmüş durumdayız. Ama ben bugün itibariyle baktığımda, yani otuz Ocak iki bin yirmi altı tarihinde fiyatları kontrol ettiğimde en son Amazon üzerinde otuz bir bin liralık bir fiyat etiketini gördüm. Yani iki bin lira daha ucuza bu cihazı alabiliyorsunuz. Xiaomi Mi Store üzerinde değil de normal e-ticaret siteleri üzerinde baktığınızda biraz daha ucuza görebiliyorsunuz. Hadi otuz bir bin liradan da kabul edelim. otuz bir bin liraya başka neler alabiliyorsunuz? Yani kıyaslama yapmak da gerekiyor açıkçası. Şu anda kontrol ettiğimizde bir kere Samsung Galaxy S yirmi dördü bulabiliyorsunuz. Kendisi geçen senenin değil ondan önceki senenin amiral gemisi. Yakın zamanda S yirmi altıyı tabii ki duyacağız ama S yirmi dört de hala bir amiral gemisi olarak kabul ediliyor ve fiyat tarafında evet ne kadar boyutu küçük olsa da, bataryası küçük olsa da elinize aldığınızda daha premium bir hissiyat sizlere uyandıracaktır ve sonuç olarak bir Samsung cihazdan bahsetmiş oluyoruz. Ama ben şunu söyleyeyim sizlere, Exynos işlemcili başka cihaz almak istediğinizde seçenek var mı? Evet, orada bir seçenek var. Samsung Galaxy S yirmi beş F E gibi bir gerçek var ve onda da yine sekize iki yüz elli altılık versiyon bulunuyor.
Onun fiyatı da şu anda tam olarak aynı. Yani otuz üç bin liraya S yirmi beş F'yi de alabiliyorsunuz Redmi Note on beş Pro Plus beş G yerine. Bitti mi? Tabii ki bitmedi. Bunun haricinde Xiaomi on beş T'yi de alabiliyorsunuz. Evet, üzerine biraz koymanız gerekiyor. Yaklaşık olarak iki bin lira daha koyup da otuz dört bin liraya Xiaomi on beş T modelini de alabiliyorsunuz ki kamera tarafında Leica'sı bulunuyor. Bunun haricinde işlemci de çok daha güçlü seçenekler sağlayabiliyor falan dediğimizde ve RAM depolama konusunda da daha iyi olduğunu düşündüğümüzde bir iki bin lira daha verip de Xiaomi on beş T almak daha mantıklı hale geliyor. Bitti mi? Yine bitmedi. Bu gerçekten çok çok komik bir şey olacak arkadaşlar. Çünkü Poco tarafında yeni bir cihaz var. Henüz ofisimize gelmedi ama geldiği zaman merakla incelemeyi de bekliyorum. Açıkçası merakla bekliyorum ama şu elimdeki cihazdan çok da farklı değil. O da Poco M sekiz Pro beş G versiyonu. Yani bu telefonla Poco M sekiz Pro beş G'nin özellikleri neredeyse aynı ama fiyat tarafında arada dağlar kadar fark bulunuyor. Aradaki farklarına göz attığımızda bir tanesi parlaklık tarafında üç bin iki yüz nit maksimum parlaklık yerine bin sekiz yüz nite düşmüş oluyorsunuz ki o da gayet geçerli bir parlaklık seviyesi. Bir de kamera tarafında iki yüz megapiksellik kamera yerine elli megapiksellik bir kamera kullanıyor Poco tarafında. Orada biraz daha geriye gitmiş oluyorsunuz ama fiyat tarafında diğer özellikleri birebir aynı iken de yirmi dört bin liraya alabiliyorsunuz. Yani yirmi üç bin dokuz yüz doksan dokuz liraya sekiz iki yüz elli altılığını, on iki beş yüz on ikilik versiyonu ise yirmi dokuz bin liraya alabiliyorsunuz ve neredeyse aynı telefonu almış oluyorsunuz. yüzde doksan aynı telefonu almış oluyorsunuz. Yani Xiaomi neden böyle bir fiyatlandırma yaptı? Redmi biraz daha yukarı konumlandırmak için mi yaptı bilinmez ama dediğim gibi Poco M sekiz Pro beş G gibi bir gerçek varken ve özellikleri de yüzde doksan oranında benzerken onun da sekiz iki yüz elli altılığının da yirmi dört bin lira olduğunu düşündüğümüzde elinizde kalacak olan meblağ tam tamına dokuz bin lira. Yani bu dokuz bin lirayla çok daha fazla şey yapabilirsiniz. Hatta bu bana yetmiyor, on iki iki yüz elli altı alırım geçerim diyorsanız da yirmi dokuz bin lira veriyorsunuz. Cebinizde dört bin liralık da para kalmış oluyor arkadaşlar. Yani her koşulda, her mantıkta sanki Poco M sekiz Pro beş G almak daha mantıklıymış gibi geliyor bana. Ama sizlerin de görüşü burada çok çok önemli. Sizler Redmi Note on beş Pro Plus beş G'yi beğendiniz mi? Sizler satın aldınız mı? Kullanıyor musunuz? Kullananların tecrübeleri neler ya da almayı düşünenler neler düşünüyor? Onları da merak ediyorum. Ya da bu telefonu almak yerine dediğim gibi Poco M sekiz Pro beş G almak daha mı mantıklı ya da diğer saydığım cihazları almak mı daha mantıklı? Onları da sizlerden bekliyorum. Biliyorum uzun bir video oldu ama detaylı bir şekilde cihazı sizlere anlattığımı düşünüyorum. Sizler de kendi görüşlerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.